Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Serious Sam 2'ye devam ediyoruz ve yanımda Serious Efe var.
Hah, pardon işim vardı da. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hayda. Bir dakika, hemen kısa bir alt tab atıyorum arkadaşlar. Tamam. Devam edebiliriz. Şşş. Sakin sakin.
Hoppa tamam. Yayında mıyız?
Sakin sakin. Ban yemeyelim şimdi. <clears throat> En son burada kalmıştık. Bu ibneler geldi yine.
İbneler, <laughs> İbne dayılar.
<laughs> 70'inden sonra hamsaya daldı.
Bana kerkiniyordu piç. Vallahi ya. Dayılar niye bize kerkiniyor? Bana daha doğrusu.
Sana kerkinmeleri normal.
Aa, teşekkür ederim. Bu bir iltifattı benim için.
<laughs> Gel neyse. Bozmayacağım terbiyemi. Oğlum bunlar beni araya aldı lan.
<laughs>
<laughs>
Oh götüme girdi. <laughs> Bir an dalmışım bir baktım hopladım.
Ne girdi?
Top girdi.
<laughs>
Oyunda ama yanlış anlama.
Oğlum burada bir şeyler var mı lan acaba?
Ee,
Neye?
gelme. Ananı sikeyim.
Amına kodumun topları ya. <clears throat> Kesin var ya şurada gizli bir şey vardır bak.
Oğlum
Kesin ya, eminim.
suya giremiyor onlar.
Bok giremiyorlar.
Ağız, oğlum top gibi yuvarlıyorlar beni ya.
<laughs> Oğlum sikerim bunların belasını ama şimdi ha.
Hayır. Aa yokuş yukarı çıkmaları biraz zor. Hala geliyor sapık gibi.
Yettiniz amına koyayım. Burada var mı lan bir şey? Dur ben buraya geldim o kadar ama.
Para.
Para mı? Para için mi geldik ama? Çok da gizli bir şey olacak bir yere benziyordu aslında.
Suyun altında şey varmış. Mermi var. Füze mermisi.
Evet o bir sürü var şu an önümde. Extra money.
Ne diyor. <clears throat>
Ay sikerim ama ha. Rokette vurunca bir de bizim canımız gidiyor. Saçmalığa bak. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Öldüm.
Benim 28 canım var.
Ben öldüm. Ben düştüm öyle böyle kurtuldum.
Oo.
Çoluğumuz var, çocuğumuz var. Oğlum bitmiyorlar lan.
İşte biz bir an önce bir şey yapmamız gerekiyor galiba. Ben şuraya çıkayım bakayım buraya gelebiliyorlar mı?
Burada bir şey var lan.
He gelemiyorlar. Burası iyi.
Can var burada.
Baksana o temiz. Hepsi buraya başıma toplandı hiçbir şey yapamıyorlar.
Emin misin? Bir de arkana bak istersen.
Allah. Ya arada bir şey olabiliyor yani. Arkadaşlar
<clears throat> Ben getirdim o gelenleri de sana.
13 tane öldüm amına koyayım.
<laughs> Gözümün önünde öldün amına koyayım.
Ah!
<laughs> Top girdi herhalde.
Bu muydu yani?
Kenan nerede lan?
Aa orada.
Top nerede?
Burada burada gel. Aynaya bak şimdi görürsün topu.
<laughs>
Ulan. Arkadaşlar şakayı beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın.
Lan ne kadar komik geri zekalı.
Ver bakayım şu Kenan'ı. Burada da bak bir şey var.
Kenan mı?
Kenan komutanım. <laughs> Kenan komutanım.
Aa gelin gelin. Sıkma hiç mermini harcama, ben halledeceğim bunları. Allah'tan sıkma mermini harcama dedik sana değil mi?
Ne yapayım? Çok <laughs> şey dayanamadım. Ben sıkmayayım da. Ölünce kullanırım.
Sık oğlum sık. Fişek. Bak bak nasıl tekme atıyor. Öleceğim ya.
Aa.
Bir canım var. Bir canım. Ah! Ölmeme challenge. Ananı sikim, disk fırlattı. Oğlum kendi topumuz beni vurdu lan galiba. Dönüp.
Ya dayı bir siktirin gidin. Bak nasıl atlıyor piçlere baksın. Ya dayılar bakın hepimiz arkadaşız. Orospu çocuğu öyle bir tekme attı ki 2 metreye gittim.
Hızlı silah değiştirme tuşu da yok bunda değil mi? Toplar sonra patlıyor bir de galiba.
Aynen. Ya sikerim sizi var ya şimdi.
Sikebiliyorsan sik de kurtar bizi.
Bomba patlattım o büyük bombayı. Ya dayı siz ne zaman gideceksiniz? <laughs>
Vallahi ya. Bir bitmediniz amına koyayım.
E kardeşim hadi kardeşim. Aha böyle sesler azaldı gibi sanki.
Evet bir tık öyle oldu.
Ananı sikeyim ya. Sen nereden geldin ya?
İbne Tori.
Oğlum arkamdaymış hepsi. Ben de diyorum bunlar nereden geliyor?
Arkandan.
Drift atıyor piçlere bak.
Yaparlar. Gel gel. Gel gel. Amına kodum.
Aha bir şeyler oluyor. Take it diyor. Eat diyor. Eat yiyin diyor. Tekken yiyin diyor. Aha dayılar geliyor.
Yine mi?
Yok.
Burada zırh falan var, al istersen.
Alayım hadi.
O gösterdiği yer nereydi lan? Bunlar mı geldi yine amına koyayım?
Amına kodumun bombacıları. Gel gel şuraya gideceğiz gel.
Geldim geldim, fark ettim.
Şuraya da bakak lan. Güzel yerler.
Evet, oraya ben de merak ettim. Bakacağım. Amına koydun.
Kralım kardeşim piçler sonra çünkü bu
Şimdi bu keşişler nasıl eğitim yapacak?
işte sikmesinler bizi, anladın mı? Dayılar karı kıza yazmaya başlasın artık.
<laughs>
Selam canım, müstakil misin?
Sıcacıktır, amin. Neyse. <laughs> Amin inşallah. Neyse.
Ben şunu alayım da bari.
Lollipop seversin.
Eh.
Aa.
Aha. Aa, o bozuldu.
Oğlum bir dakika, bir in ondan, bir in ondan. Ha. Dur.
Niye bineceğim buna?
Bir dur. Hayır hayır. Bir şey göstereceğim. İn bir.
Uzak dur, uzak dur.
Geldiler. Tamam, durdum. Durdum.
Tamam bekle.
Uzağım.
Geldiler.
<laughs> Nereye lan oğlum ya? Benimkinin canı az amına koyayım. Yanlışlıkla bomba attım.
Biliyorum işte, o yüzden inmiyorum ya.
<laughs> Yavşak. <laughs> Uzak dur diyor. Oğlum benimki patladı amına koyayım.
Hehehe. Mal.
Ne? <laughs> Şerefsiz.
Mal.
Oğlum ben bomba refleks olarak attım. Atmaz olaydım.
Bir şeye ihtiyacın olursa söyle kardeşim, ben buralardayım.
<laughs> F'ye bas bir.
Basarım. Bir <laughs> patlasın da.
Amınıza.
O seni top gibi sektiriyorlar.
Ha, adam olan gidip UFO ile savaşmaz dışında adam gibi çatışır.
Gel bin.
Topum bitti. Gel de. Neye?
Dellendim bak. Bir şey mi yapmamız lazım acaba?
Birkaç tane yaşayan kaldı büyük ihtimalle, onları öldürünce. Oğlum yenileri çıkmış lan meyreleşlerin.
Geliyorum ben, bir dakika bekle. <laughs> Hu hu. Ananı sikeyim. Ben buna binmem.
<laughs>
Yes. Ee?
Yarram ye. Çıktı mı yenisi?
Yenisi çıktı.
<laughs> Oğlum patlasana amcık.
Canı gitmiyor ki.
Aa, içindeyken vuramıyormuşuz oğlum. <laughs>
Seninkinin ne kadar canı var?
Sana ne?
Söyle söyle.
Sana ne?
Söyle söyle hadi.
<laughs> Seni hiç alakadar etmez. Üstüme çıkma sikerim ha.
Aa, burada şey var. Cannon mermisi var.
Ha iyi al sen.
Ne kadar canı var lan söylesene.
Söyleyemem.
Benimkinden fazladır.
Ne onu biliyorum. Seninkinden fazla.
Benimki 10.
<laughs> Harbi mi?
Hı.
Benim 347. 10 can olan da ne bileyim vurduruyordur.
Kardeşim. Arada sıkıyorum belki işler.
<laughs> Buradan geçemiyoruz zaten arabayla. Oha ne oldu lan sinirim? Al işte piç geldi.
Ha, uçtu. Ne diyorsunuz lan? Aa, orada baba piç orada bak, gördün mü tepede?
Evet.
Aa, mermi yiyor bu.
Yiyor mu?
Canı azaldı sıkınca.
Ha yiyor derken ben de harbiden yiyor sandım.
Aynen kardeşim.
Çünkü yiyecek bir tip var bunda, yalan yok yani.
Cannonball attım da. Oo piç. Aa, anladım olayı. Tepedeki çanı çalıyorsun.
Üstteki çana mı vuruyorsun?
Aynen. Çıldırıyor piç. Ondan sonra vuruyorsun.
Hay palyaçonu.
Abi
Hayır abi.
kim şarkı söylüyor amına koyayım?
Geldi çan. Adam söylüyor. Çana vuruyorum, adama yapıştır.
O adamdan nasıl ses çıkıyor amına? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bence çana vurunca zaten canı gidiyor. Bizim vurmamıza gerek yok.
O da olabilir.
Öyle dene bir. Çünkü büyük ihtimalle öyledir.
Çünkü mermi ulaşana... Ya dayı arkadan dayama amına koyayım yeter. Genişlettim ben. <laughs> Ha, çan geldi. Sıkıyorum çan.
Vur bakayım.
Bak piç beni izliyor.
Bak aynen öyleymiş, canı gitti.
Ha.
Sana benziyor ya.
<laughs> Bence
<laughs>
beni izliyor ya. Amcalar dayıyor. Bu izliyor. Kim böyle iş?
Bak bak. Aa geldi.
Aha geldi geldi.
Geldi.
Sen yarrağı yemedin mi oğlum? Sen nane yemedin mi?
Tipe bak amına kodum yarası.
İşliyor mu mermi? Bak bakayım.
Deneyelim.
Dene bir ona.
İşliyor.
Ananı sikerler seni.
İşliyor da top kalmadı.
Bağırma. E, çok az işliyor lan. Cannon atıyorum da.
Evet.
Bu beni köşeye sıkıştırdı.
<coughs>
Gelemiyor iyi.
Cannon dışındaki mermiler zaten işlemiyor buna.
Füze.
Füze denemedim.
O da işlemiyor. Yani etki etmiyor.
Emin misin? Sen mi canını azaltıyorsun?
Ben vuruyorum sürekli. Azalıyor mu?
Azalıyor da çok az. Füze
Dur bakayım bir şey deneyeceğim. Gel bakayım aslan. Gel bakayım.
yok. Yemedi.
Ha. Ha, al onu.
Aha.
Al füzeyle sık. Aynen. Sen tara. Oha.
Oha tükürdü.
Geğirdi. Sana <laughs> benziyor lan.
<laughs> Kuyruğu var amına koyayım.
Senin de yok mu?
<laughs> Komik mi?
Ben buna ne?
Öldü öldü tamam. Aman akıllı.
Hopla piç. Aha götüne girdi lan. <laughs> Ağaç gördün mü?
<laughs> Hayır.
Sonunda uçtu. Ağacın üstüne oturdu.
Klarevski diyor. Aha.
Oo, ben bunları hatırlamadım lan.
Ben de hatırlamıyorum.
Oyun yıllar geçti.
Ağlamıyoruz amına koyayım.
Aha. Oğlum bak beni dedir. Oh tepede lan yaratıklar. Ben de diyorum ne oluyor?
Yani gerçekten kaç yıllık oyunu eleştirmek istemiyorum ama böyle bir bölüme böyle bir şarkı uymuş mu?
Ben öldüm amına koyayım. Şu tepede uçanları vuruyor.
Ellerinde ne var lan onların?
Benimkine benziyor. Benim evdeki silaha benziyor kardeş.
Anladım. Zaten yani başka ne anlayacaktık?
Diyecek yer var mı orada?
Can var.
Burada yol gibi bir şey var. Gel bakayım.
Can alayım geliyor. Lan bir durun. Ne yapıyorsun?
Gel. <laughs>
Oradan siksen atlamaz.
Kim deneyelim? Aha
Aa kırdım. Kırdım kırdım. Ya kırdım ya da sen son yaratığı öldürünce yıkıldı. İkisinden biri.
ben kırdım. Orada bir şeyler yanıp sönüyor lan.
Aa bunlar ne alaka şimdi? Kardeşim cehennemin dibinde bile rahat vermiyorsunuz.
Ya başka silah yok mu? Amına koyayım.
Harbi ya, her böyle mekan değiştirdiğimizde silahlarımız niye gidiyor amına koyayım?
Şu tepedeki dayılar. Sikeceğim dayıları. Aa siktim lan harbi.
İyi yapmışsın.
Ben yaptım.
<laughs> Lan. Gel gel.
Beni geri itti bu. Onlar kayıyormuş.
Ölmedi mi lan o?
Biz ne yapacağız? İleri mi gideceğiz, geri mi gideceğiz? Ben şuna bineyim bir daha da.
Lan ona lan lan.
Oğlum sana bakarken öldüm ya.
<laughs> Oğlum ben nereden bileyim sadece bu kayanın hareket ettiğini. Gel gel. Ben atladığımız devam eder diye düşünüyordum ilerlemeye. Lan.
<laughs>
Kaydım ananı siki.
Geliyor orospu çocukları. Oh. Yavaş at lan yavaş.
Mermi bitti.
Ali.
Ha.
Gittiğimiz yere bak.
Niye öyle? Amına koyayım.
Dönüyor galiba. Aynen.
Ha iyi. <laughs> Korkuttun şerefsiz.
Ben de
Öyle bir hali dedin ki dedim ne oluyor amına koyayım.
sıçtık hesabı. Ananı sikeyim ya.
Ne oldu kız, niye inliyorsun?
Ayağım
Kızıllı. Şşş.
şuraya gideceğiz. Bu gacı da iyiymiş.
Pembe mi? Neyse.
Turuncu. Bak bu
<laughs>
aynı bu yerdeki gibi. Kırmızı böyle yanıyor.
Sen de yandın galiba. <laughs> Oğlum gülmekten düştüm.
Loot görünce canımı bile veririm.
<coughs> İnşallah sadece canını veriyorsundur. <laughs>
Lan orospu çocuğu.
Aa bu yeti piç geldi yine. Ta ilk bölümlerdeki.
Ben burada kaldım.
Neye? Portal çıkmıştır canım.
Portal Knife.
<laughs> Portal Knight o gerizekalı.
Ali.
Heh.
Bu delik de bana bir şeyler hatırlattı. Sende.
No comment o. <laughs>
Yes yes commento. Niye bağırıyor bunu?
Kim bağırıyor lan?
Duymadım mı? Çığlık sesi. Ananı sikeyim yeti.
Oğlum ha bir şey fırlatıyor lan bunlar böyle dönen top.
O ne lan? Evet, bola.
Kim ola? Ebola mı?
<coughs> Bola bola.
Bunun içine gireceksin. Gel.
Yok.
Hop.
Şu mekanı görünce aklıma Yüzüklerin Efendisi geldi niyeyse. Niyeyse değil de yani geldi.
Aynen.
Ananı sikeyim.
Hiç oynamadım. Hiç bilmiyorum.
Oynamadım ne amına koyayım.
Yüzük Efendisi'nin oyunu yok mu?
Var da ben filmden bahsediyorum.
Ben de oyunundan bahsediyorum.
<laughs> Siktir git ya.
Ben ne izledim ne oynadım.
İzlemedin mi lan harbi?
Aa, parça parça izlemiştim izlemişimdir.
Oha. Oha. Mal. Şuradan bir yerden Sauron'un gözü bakacak diye bekliyor insan.
Eyvallah.
<laughs> Sen siktir git lan, izlemeyenler konuşmasın, ben arkadaşlarla konuşuyorum, senle değil.
Tamam.
Aa, ortada kalp çıkmış. Can. Lan bir durun lan.
Sikiyim. İyi ben pusmuştum geleyim bari.
O Sauron'un gözünün olduğu mekanın adı neydi?
<laughs> Temizlediysin.
Onu bak ananı sikeyim. Onu aklıma getirmeye çalışıyorum 10 saattir. Dilimin ucunda. <clears throat> Neydi buraya ora?
Allah, hatırlayacak gibi oldum böyle de hatırlayamadım.
Harbi neydi ya? Neyse videodan sana bakarım.
Arkadaşlar siz hatırlıyorsanız yorum yapabilirsiniz.
<laughs>
Ali'nin götünü sikeyim demesiniz yeterli. Ayıp.
Evet, ayıpsız bu köpeğe uymayın.
Ayıpsız bu köpeğe mi?
<laughs> Ayıp virgül siz bu köpeğe uymayın.
Ayıpsız. Bir yaştan sonra Türkçe mi öğreteyim sana? Gevşek.
Sen öğren de bana sonra öğretirsin.
Aha kafama geldi. Kaçıyordum tam. 5 canım kaldı. Bu ne?
Keşke seni öldürebilsem.
Ben ölürüm merak etme. Ha, iyi izle.
Extra money.
Cam.
Cam? Ne cam? Cam açalım mı? <laughs> Evet. Scorp Soldier siksin sen hep abi. Gel yanıma.
Yo.
Kızıl.
Aa, canım gitti lan.
Şş, Kızıl gel oraya gel. Bir şey diyecektim de demeyeceğim.
Geldim.
Neyse. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar ve
Teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beğendiyseniz kanala abone olmayı, beğendim butonuna basmayı, Ali'yi de sikmeyi unutmayın.
<laughs> hoşçakalın.
<laughs>